Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. Evet Sıla'cığım, bugün bir oyun oynayacağız. Hangi oyun acaba?
PK XD.
PK XD oynayacağız ve yeni yıl güncellemesi gelmiş değil mi?
Evet, yılbaşı.
Bildiğim kadarıyla yılbaşı.
Başladım.
Arkadaşlar evet başladı şimdi Sıla'ya. Başlıyor daha doğrusu. Merak edenler buyurun bakalım Sıla'nın PK XD dünyasında neler varmış, nasıl evleri varmış. Mesela şu anda görüyorum bir yeni yıl kıyafeti giydirmişsin sanırım. Yeni bir kıyafet değil mi?
Evet, böyle.
Yeni kıyafet arkadaşlar.
Evet. Bir de hayvanımı da değiştireyim istiyorsan.
Şeyli bir tacı var. Böyle rengeyikli galiba. Bakayım tacına yok. Normal kulaklık şeklinde ama kurdele yılbaşına uygun. Kıyafetine uygun. Çantanı bir görelim. Döndür bakayım. Kendini şöyle bir döndür sırtı. Ay çok güzel. Aa, hayvanın da çok güzel. Rengeyi arkadaşlar. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar bir de bu rengine 3 tane olunca hayvanat alma yerine gidiyoruz. Orada onun üstüne binebiliyoruz.
Yapabilir misin peki?
Ama benim 3 tane yok.
Yapamaz mı şimdi mesela? Nasıl olacak? Nasıl çoğaltabiliriz?
Bu renginden 3 tane anne ve 5 yaşında olması lazım.
Ne yapmamız lazım? Ha, onları işte nasıl yapacağız o rengeyikleri? Nereden bulacağız? Satılıyor mu? Satın mı almamız gerekiyor?
Evet, satın aldım ben.
Ha.
2 tane.
Sizin var mı arkadaşlar böyle petleriniz, hayvanlarınız? Şimdi ne yapacağız bakalım?
Evime gidelim istiyorsan.
Evine gidiyoruz. Sıla'nın evini merak edenler. Ben de uzun süredir Sıla'nın evini bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Nasıl bir... Çünkü bayağı oldu biz PK XD oynayalı değil mi? Bayağı uzun bir süre oldu geçti arkadaşlar.
Evet.
Bakalım şimdi evi nasılmış, neler eşyalar koydun mu mesela, evinde neler var?
Koydum.
Oo, roket evin mi var?
Evet.
Büyük bir ev yani arkadaşlar. Evet gidiyoruz.
İlk önce dışı böyle Hello Kitty'li.
Dışı çok güzel. Hello Kitty ama üstünde senin resmin de var. <laughs> Sen de varsın.
Evet.
Evet. Burası benim evim dercesine.
Benim oğlum belli olsun. İlk önce buraya girdiğimizde böyle bir yer.
Wow! Girişte bize bir...
Sonra burada ayıcık var.
Evet, girişte bizi bir kutup ayısı karşılıyor arkadaşlar.
Sonra burada bir tane havuz var.
Havuz mu burası?
Böyle dibe dalıyorum.
Wow, ne kadar güzel bir evmiş. Çok lüks, çok modern ve çok büyük.
Çıktım böyle. Sonra burası benim odam.
Senin odan burası. Hemen giriş katta Sıla odasını kurulmuş. Buluttan bir koltuğu var.
Böyle.
Bulut böyle pufudik pufudik bir koltuğu. Yatağın çok güzel, Hello Kitty'li. Yat bakalım yatağına.
Sonra burada bir tane selfie yeri var. Selfie.
Aa, selfie çekiyoruz. Çek bakalım selfie var.
Ama çekilmiyor. Öyle o da.
Öyle mi? Ha, gösteriş yani.
Evet.
Göstermelik sadece.
Sonra burada da bir tane koltuk var.
Peki. Yatağına bir uzan bakalım. Rahat mı yatağın?
Yatak.
Hello Kitty'li yatağı varmış arkadaşlar. Uzan, wow, dinleniyoruz burada ama çok yorgun değiliz. Daha yeni başladık. Evet. Peki mutfağın nerede? Odası bu kadar arkadaşlar. Böyle bir oda düzenlemiş.
Ha bir de burada köpeğimin odası var. Ay pengeğimin.
Aa doğru, onu unuttuk. Pedinin duş yeri çok güzel. Ne kadar güzel. Yatağı da çok güzel. Her şeyi çok güzel. Çok tatlı. Hemen senin odanın yanında.
Evet.
Değil mi? Mamaları da vardı orada, gördüm.
O da seni her an takip ediyor zaten.
Şöyle kapıyı kapatalım bir. Ay, kapatmam lazım. Neyse.
İçine girdim bir anda.
<laughs>
Bu ne? Burası ne?
Burada bir şarkı söyleniyor.
Ben de şey zannettim. Evine gelince bir danışma gibi bir şey zannettim. <laughs> Sıla'nın odası nerede acaba? Öğrenebilir miyiz falan gibi.
La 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 la.
Komik oldu tabii ki de. Evet,
Sonra burada bir tane şey var, televizyon var.
duvarlar yerler de çok güzel. Duvarlarda böyle gökyüzü, böyle akşam karanlığında yıldızlar, yerler yine çok güzel.
Burada yine koltuk var, salon bura.
Evet. Tabii misafirler küçük mü?
Küçük. Evet.
Devasa büyük bir evim var yani. Sıla hiç de küçük değil. Burası misafir odası mı?
Burası yok. Burası böyle eşya odası.
Çalışma odası mı? Çalışma odası gibi geldi. Fazla eşyaları koyduğu bir odaymış arkadaşlar.
Eşya odası.
Peki. Başka mutfağa gidelim.
Sonra burası var.
Yemek ne yiyorsun? Ne içiyorsun? Nerede yapıyorsun yemeklerini?
Buraya boş olanları koydum çünkü bayağı oda var. Ben de böyle kalanları buralara da koymak istiyorum. Burası banyo işte.
Ha evet. Banyo. Banyo biraz küçük gibi geldi. Keşke büyük bir yer banyo yapsaydın.
Çok eşyam yok o yüzden.
Ha öyle mi?
Banyoda çok eşya yok ya.
Öyle mi?
Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Mutfak yukarıda mı?
Evet.
Wow, mutfak yukarıdaymış birazcık.
Asansörden çıkıyoruz.
Bence mutfak keşke aşağıda olsaydı Sıla. Ben daha mantıklı olmaz mıydı arkadaşlar?
Ama büyük bir yer olduğu için mutfağı buraya yaptım.
Büyük mü mutfağın?
Evet.
Bakalım. Göreceğiz şimdi arkadaşlar Sıla'nın mutfağını.
Restorandaki gibi bir yer.
Uuu, gerçekten de büyükmüş. Bayağı büyükmüş ve manzarası da bakın harika bir manzarası var.
Buzdolabından bir şey alalım. Ne aldık? İçecek aldık.
Manzarası çok güzel. Buzdolabını açabiliyor musun?
Yok, açılmıyor. Böyle basınca geliyor zaten bize.
Ha, okey. Tamam, camdan dışarıyı göster. Bakın arkadaşlar, iki taraflı böyle koca bir cam ve bulutların üzerine kadar çıkmışız yani.
Ama gerçek değil.
Bravo, çok güzelmiş mutfağında.
Burası böyle. Sonra burada bir tane daha oda var.
Peki bakalım orası ne?
Burası misafir odası.
Evet, misafirler için mutfağı yukarıda yapmış <laughs> Sıla. Çok güzel tavşandan bir yatak. Yanlış görmediysem.
Burası yine boş bir yer. Burada böyle eskiden bu bölüm vardı. Burada kazandıklarımı ben buraya koydum böyle.
Evet.
Teker teker buna bana geldi. Ben de buraya koydum.
Tamam, güzel. Yine de bayağı bir boş yerim var aslında. Eşya aldıkça evini yerleştirebilirsin Sıla, değil mi? Bayağı bir boş yerli bak. Şu antre hol bile boş yani. Oraları değerlendirebilirsin.
Burası yukarıdaki salon.
Evet, yine duvarda bir televizyon gibi bir şey koymuşsun. Güzel, çok güzel, çok güzel.
Burada sadece bir tane halı var.
Bu müzikli halı değil mi ya? Müzikli olmuyor mu?
Yok, müzikli olmuyor. Müzikli olan paralı.
Evet, öyle. Ha, her şey paralı arkadaşlar ya. PK XD dünyasında her şey paralı.
Tamam, yukarı çıkıyoruz yine.
Evet. Nereye çıkıyor? Bir kat daha mı var?
Evet, bu son kat.
Woo, triplex.
Parti odası.
Parti odasıymış. Nasılmış bu parti odası bakalım. Balonlar falan var.
Böyle yukarıda şey var.
Bak çok güzel.
Parti.
Bak en çok burayı beğendim ben.
Balon var.
En çok burası güzel.
Bu var. Hello kity var. Bu var.
Herkes var.
Her şey var burada.
En çok burayı beğendim, evet. Çok güzel bir yer.
Ama şimdi benim hayvanımın yıkanması lazım.
Öyle mi? Hadi yıkayalım o zaman. Onu
Atladım havuza.
Ama Allah'tan havuza atladın. <laughs> Yani yoksa ölürdük değil mi?
<laughs> Allah korusun.
Evet, şimdi hayvanımızı rengeğimizi arkadaşlar banyo yapmaya götürüyoruz.
Ay.
Bıcı bıcı yapmaya götürüyoruz.
Yanlış yere girdim.
Olsun. Yanlış yerde miyiz? Tamam, odasına gidelim. Bıcı bıcı. Rengeyi demek de biraz zor. Rengeyi der. Rengeyi. Ren.
Run.
Evet, bıcı bıcı yaptır bakalım. Yıkanıyoruz. Köpük köpük.
Bıcı bıcı yapalım. Bıcı bıcı.
Evet, köpük köpük. Oh, çok rahatlayacak. Kuyruğunu mutluluktan nasıl sallıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet. Ay çok tatlı ama ya. Ne kadar güzelsin sen öyle.
Yüzü de gülüyor arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim ya.
Burada da köpek resmi var.
Çok tatlı. Evet, çok tatlı ya. Ben bayıldım buna ya. Süper. Keşke daha da büyüse böyle. Evet, rahatladı. Banyosu bitti.
Şimdi yarışa gidelim mi?
Gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmaya gidiyoruz. Para kazanmaya gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Hangi yarışa gireceğiz? Bir sürü yarış var burada değil mi Sıla?
Evet. Bir tane buradan.
Kendin seçebiliyorsun değil mi hangi yarışa gideceğini?
Evet.
Peki hangisine gideceksin? Hangisini istiyorsun?
Araba yarışı.
Bu arada akşam olmuş. Sabahta akşam olmuş.
Aslında bir sürü yarış yok. Bir tane yarış var. <laughs> Ben burada bir tane selfie çekmiştim.
Öyle mi?
Böyle yukarı doğru çık.
Aa, o seni yukarıya mı üflüyor?
Bu yukarı doğru. Evet.
Oo.
Ama böyle ortaya gitmemiz lazım.
Peki. Evet, şimdi arkadaşlar.
Bak. Ha.
Bayağı da yukarı itiyormuş seni.
Yeah.
Yeah! Gidiyoruz yarışmaya. Bakalım Sıla hangi yarışı seçecek? Yeni yıl konsepti olduğu için arkadaşlar etrafta böyle hediye paketleri kurdeleli kurdeleli çok güzel ve gördüğünüz gibi.
Evet, başlıyoruz.
Başla bakalım.
3, 2, hayır, koşu değil.
Koşu mu? Aa, araba sürüyorsun. Bunu biliyordum, hatırlıyorum. Buralarda hızlanıyorsun. Evet ama çok eğlenceli. Sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Sakın düşme. Ve yine hızlanacak. Uuu, gidiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, etraf yeni yıl konsepti arkadaşlar.
Şuna basarsan daha çok hızlanıyor.
Kırmızı. Böyle çok güzel. Kırmızı çok yakışmış zaten. Ortam böyle genelde kırmızı olmuş. Burada bir de galiba büyük bir Noel Baba vardı değil mi? Onu göremedik ama.
Evet.
Neyse birazdan bakarız arkadaşlar. Noel Baba da olması lazım. Gidiyoruz bakalım, çok da uzun bir yarışmış bu.
Gidiyorum.
Huu! Ama Sıla sen şu anda tek yarışıyorsun.
Evet, tek yarışıyorum çünkü genelde böyle çok kişi olmuyor bu yarışta.
Kendinle yarışıyorsun. Öyle mi? Ay düşecektin az daha, dikkat et.
Aa, düşecektim.
Evet, yolun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Sanki birisi daha var ama arkanda.
Aa, evet, şurada var ama o yarışmıyor.
Ha.
Ben çünkü araba sürüyorum.
Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ve en sevdiğiniz yarışları da yazabilirsiniz.
Aa, gel. Bitti.
Bitti arkadaşlar. Evet. Finish. Çok güzel yarıştın Sıla. Ne kazandık? Söyle bize bakalım. Bir şey kazandık mı?
3 tane yıldız kazandım ilk önce.
3 tane yıldız kazanmışız arkadaşlar.
450 para, 36 tane yılbaşı ağacı kazandım.
Peki iyi şeyler kazandık. Güzel şeyler kazandık. Şimdilik güzel, bravo.
Aa! Kutu.
Açalım. 300.
Oo!
Oo, kutudan bize, bize sandalye gel.
Aa!
O sandalyeyi evimize koyabiliriz artık.
Evet, koyabilirim.
Şimdi başka bir yarışa gidelim. Hadi.
Başka yarış yok.
Yok mu? Emin misin?
<laughs> Eminim.
Hani böyle hayvan saymaca falan vardı. Onlar yok mu?
Ha, onlar var ama onlar başka bir yerde.
Aa, bu arada paten. Paten mi? Kar mı var burada? Aa, çok güzel kar yani.
O aslında eskiden havuzdu ama patene dönüşmüş.
Ha, peki hadi o yarış yerine gidelim.
Tamam.
Hadi. Yani sonuçta var burada bir sürü yarış. Sadece biz biraz şey olarak uzakta kalmışız herhalde. Diğer tarafa gideceğiz. Evet.
Buz pateni.
Bu arada Noel Baba'yı görürsen hatırlatır mısın? Bize gösterir misin?
Bu mu?
Bu Noel Baba mıydı? Aa, işte bu tam da karşımıza çıktı arkadaşlar. Noel Baba buradaymış. Bak ama işte karanlık akşam olduğu için belli olmuyor. Kıyafeti falan böyle. Normalde kırmızı ya Noel Baba'nın.
Fotoğraf çekeyim mi hayvanımla?
Evet, çek bakalım. Çek bakalım. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Çekiyorum.
Çek.
3, 2, 1.
Bir. Çek. Ay çok tatlı ya. Allah yarabbim, ne kadar güzelsiniz. Evet. Ho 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 ho. Çocuklar size hediyeler getirdim. Ho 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 ho. Ne istersin sen Sıla?
Hiçbir şey.
Noel Baba hiçbir şey mi?
Evet.
Hiçbir şey isteyen bir çocuk ilk defa görüyorum hayatımda. Ho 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 ho. Yani Sıla ilk defa hiçbir şey isteyen bir çocuk yani. <laughs> Çok tok gözlüdür benim yavrum der.
Hadi yarışa gidelim.
<laughs> Bal bal. Evet.
Aa, anne buraya girelim mi?
Ne var burada?
Crazy Run.
Aa, girelim hadi. Ne demek yani?
Aa, dur ama.
Dans mı yapıyoruz?
Şu.
Zıp zıp mı?
Yok, kızacak ben. Bir saniye. Ben bu yarışta bir tane taktik biliyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi buraya giriyorsun.
Evet.
Hızı alıyorsun.
Evet.
Sonra buraya giriyorsun.
Bunun özelliği ne şimdi bu kostümün?
Aa dur. Şunlar hızlı koşuyor.
Hızlı koş. Peki. Hızlı koşma kostümü aldı. Gördüğünüz gibi hızlı mı koşuyorsun sen şu anda?
Evet, şu an hızlı koşuyorum.
Oo, ne yapacağım? Burası ne? Şimdi bu alanda ne yapıyoruz?
Bu alanda bekliyoruz, böyle yarış saniye var, oyuncuların gelmesini bekliyoruz.
Ha, gelecek 3, 2, 1. Kimse gelmedi.
Bir şey olmaz.
Tek mi yarışacağız yine?
Yani yok, yine yarışçılar geliyor biz görmediğimiz zaman.
Tamam. Bakalım koşu yarışı değil mi bu?
Evet.
Oo, burayı biliyorum. Bunu da hatırladım şimdi. Evet, o şeyler kırılıyordu değil mi? Kaç kişi var? Bayağı varmış. Hadi Sıla, sana güveniyorum. Evet arkadaşlar, Sıla'yı tutuyoruz ve başladık. Sıla kostümünü de hızlı koşu kostümü aldı. Bravo Sıla, hadi hızlı git. Çabuk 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 bakalım.
Gidiyorum. Aa, düştüm.
Aa, düşme işte. Çabuk bir tanesini. Aa, yanlış yere gittik. Yes. Hemen arkanda Sıla seni takip ediyor. Oo. Ay geçti hepsi bizi ya. Arkadaşlar hepsi bizi geçti. Aferin Sıla, çok iyi yaptın oradan geçmekle. Süpersin de. Ama bizim önümüzdeler galiba. Çabuk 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 şunu da geç solla. Aferin Sıla. Bravo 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 bravo. Yes. Hadi bundan da bir tane tutturursan. Yes. Bravo bravo bravo. Birinciyiz galiba.
Şu an önde biz gidiyoruz anne sana.
Hadi ay, sulara düşme ama.
Aa, hayır ya.
Ya yavaşlıyoruz işte o zaman. Sulara düştüğümüz zaman yavaşlıyoruz arkadaşlar.
Ya.
Hadi zıplasana, zıplayamıyor musun?
Zıplayamıyorum burada.
Nasıl zıplayamıyorsun ya? Şunu geçmen lazım. Çabuk. Yes. Yes. Öndeyiz arkadaşlar ve birinci miyiz?
Bir. Bakayım.
Bilmiyorum. Birinci oldum.
Birinci, son anda birinci olduk arkadaşlar. Bravo Sıla ve ödüller gelsin. Evet, wow, süper süper ödüller geldi yine bize.
Birinci oldum.
Evet, Sıla son anda birinci oldu yalnız. Çünkü onlar o duvarı kıramadılar. Petek duvarı var ya arkadaşlar, değil mi? Orada Sıla sen akıllılık yaptın.
Ben
Hemen sol taraftaki duvarı kırdın. Bravo.
genelde şey yapıyordum böyle.
Evet.
Ben bunu eskiden oynuyordum.
Evet.
Benim bir tane taktiğim var.
Evet.
Genelde onlara ben ilk önce bakıyorum.
Taktik.
En çok ilk başta ortalarda oluyor.
Ha.
Sonra sağ, sonra sol. Sol.
Peki şimdi biraz yine ortam şeyi gezelim. Çık dışarıya buradan. Sonra yeni bir oyuna gidelim, tamam mı? Biraz yine etrafa bakalım.
Tamam, çıktım.
Yalnız yine akşam mı ya? Bir sabah olsa keşke. Yine mi akşam?
Başka bir oyuna girelim mi?
Başka bir oyuna girelim peki. Sabah olana kadar oyun oynayalım. Çünkü sabah daha güzel görünüyor ortalık. Sabah veya akşam biz yapamıyoruz değil mi Sıla? Kendiliğinden oluyor.
Evet.
Peki hangi oyuna giriyoruz şimdi? Bu ne oyunu bu?
Böyle şey var. Elimizde bir tane bu var.
Evet. Aa, kartopu.
Sonra bu şurada oyuna başladığımız yuvarlak bir şey çıkıyor.
Ne o? Kartopu mu? Tamam.
Şöyle arkadaşlar küçük.
Evet.
Sonra evet, sonra buraya nişan alacağız o yuvarlak içine.
Ha, onları mı vuracağız? Nişan alacağız. Tamam. Anladım, tamam.
Neyse sonra oyuna girince anlatırım.
Tamam, anladım ben, anladım. Şimdi nişan alma oyunu arkadaşlar.
İnşallah.
Bu oyunda iyi misin?
Oyuncular bekleniyor ve inşallah kimse iyiyim.
Bu oyunda iyi misin? Oynadın mı hiç bu oyunu? İyisin.
Evet.
Peki tamam o zaman.
İnşallah oyuncu gelmez.
4, 3, 2, 1. Tek mi oynamak istiyorsun?
Evet, yoksa kazanamıyorum.
Evet. 1. Başla. Evet, hedefleri gördük arkadaşlar. Şimdi Sıla onlara nişan alacak. Bravo Sıla, kar topuyla nişan alıyorsun. Oo. İki atışta.
En çok şurada var. Ben oraya gideceğim.
Tamam. İki atışta hallediyor arkadaşlar. Geçtin onu. Niye geçtin onu?
Arkadaşlar en çok burada var çünkü.
Niye geç? Ha, bravo. Evet, Sıla oynuyor oynuyor. Nerede ne olduğunu da öğrenmiş arkadaşlar. Ne kadar vurman gerekiyor ki? Kaç tane hedefi vuracaksın?
Canavar gelene kadar.
Canavar mı var? İnanmıyorum arkadaşlar. Canavar gelecekmiş. Canavarı mı vuracağız?
Hayır, ona vurmuyoruz. Ondan kaçıyoruz.
Kaçıyoruz. Peki. Bir de canavar varmış. Canavar nereden çıktı ya? Bu oyunda hiç tahmin etmiyordum canavar olacağını.
Buradan çıkıyor, buradan.
Aa, çok merak ettim nasıl bir canavarmış. Bakalım bakalım bir. Aa, Sıla yalnız iyi vuruyorsun hedefleri. Tebrik ederim. Sizler bu oyunlarda iyisinizdir herhalde arkadaşlar. Oynayan arkadaşlar tabii ki de tecrübe yapmışlardır. Siz de eminim ki iyisinizdir bu oyunlarda. Sıla nasıl peki? İyi gidiyor. Bence iyi gidiyor ya. İyi. İyisin Sıla. Bravo. Oo, yandan da vurdun.
Şu üsttekilere bakalım.
Bak ona da yap. Arkandakini de hallet bence. Aa, canavar mı geliyor?
Geldi.
Arkadaşlar canavar çıkıyormuş. Ben çok merak ediyorum. Nasıl bir canavar? Bakayım. Oo, bu mu canavar?
Evet.
Bu ne yapacak şimdi bize?
Bizi görürse bize vuruyor. Ateş ediyor.
Aa, ona nasıl görünmeden biz kaçacağız ki şimdi?
Bilmiyorum.
Ay inanmıyorum ya.
Ya genelde her şey görmüyor.
Öyle mi? Kör o zaman o. Görme yetisini kaybetmiş bir canavar.
Bak şu an buradayım ama ama sadece o alanda duruyor.
<gasps> Ya bizi görür. Aa, başka yerlere gidebiliyor. Emin misin?
Evet, eminim.
Ben sanki o alandan çıktı gibi gördüm.
Yok, o sadece onun içinde duruyor.
Sen o seni yakalamadan bütün hedefleri vurmalı mısın?
Evet. Hayır, hepsini değil, hepsini değil.
O zaman ne zaman bitecek bu oyun o zaman?
O gidene kadar. Şu saniye bitene kadar.
Ha öyle mi? İyi, az kaldı o zaman. 30 saniyesi var arkadaşlar. 30 saniye sonra canavar gidecek ve oyun bitecek mi?
Evet.
Aa bu da bir... Ay gitme onun yanına. Gitme sakın gitme. Tehlikeye attın kendini. Ya bence gitmemeliydin Sıla oraya. Arka taraftakiler. Bak geldi, sana doğru geldi. Kaç kaç kaç.
Kaçtım.
Hii, son anda kaçtı arkadaşlar. Nasıl tehlikeye attın kendini öyle? O olmadı olmadı. Ona bir kere ateş et. Aa başka bir silah mı aldın sen?
Evet.
Aa.
Ama şimdi düzeldi o silah.
Aa, anladım. Çünkü normalde iki vuruşta hedefi bozabiliyoruz. Ama başka bir silah aldığımızda tek vuruşta hallediyorduk değil mi?
Bitti.
Aa bitti mi? Evet bitti. Ne yaptık? Kazandık mı?
Ben kazandım. Çünkü hiç oyuncu yoktu burada.
Evet, hiç oyuncu yoktu arkadaşlar.
<laughs>
Peki ne kazandık bakalım, gelsin gelsin ödüller. Ödüllere bayılıyorum arkadaşlar. Bayağı bir altın geldi. Bayağı bir çam ağacımız oldu bu arada değil mi? Kaç tane olmuş? Bayağı 1018 tane çam ağacımız olmuş.
Bayağı. 1018. Bilet de 3115, 155.
155, 3155, 390, 61.020 tane altını olmuş Sıla'nın.
Altınımız altın. Oho.
Evet. Şimdi biraz ortamı gezelim. Oyuna mı giriyorsun yine?
Sen nasıl istersen.
Biraz şöyle etrafı gezelim, arkadaşlara gösterelim.
Buranın mı? Bu oyunu alanı.
Dışarıya, dışarıya. Burası da oyun alanı galiba.
Acaba sabah oldu, sabah oldu mu acaba?
Bakalım sabah oldu mu? Sanki olmadı gibi. Hayır, hala akşam olsun, gezelim.
Ya.
Hadi akşam gezelim. Neden hep akşam oluyor ya?
Burayı ziyaret edelim mi?
Sabah olsun ya. Evet bakın arkadaşlar, Noel Baba şapkası vardı. Orada bir yuvarlak top vardı topun üstünde.
Bakayım nerede?
Evet bak tam şu topun üstü. Aa yüzü de varmış. Aa ne kadar güzel.
Merhaba Top.
Evet dönme dolap var. Dönme dolabı.
Saçımızı... Ben şu kıyafeti çıkaracağım anne.
Bence de değişebilirsin. Evet. Kıyafetimizi şimdi oyundan çıktığımız için değiştirdik. Peki şimdi bakalım nereye gidiyoruz? Çok güzel ya. Keşke havai fişeklerle patlasa. Kar yağıyor. Petimiz nerede? Gel bakalım peşimizden. Bu ne?
Sen neden bana pet diyorsun?
Sıla bu ne? Buna binebiliyor muyuz? Uçabiliyor muyuz?
Bende bu var zaten anne.
Aa, uçuyor mu peki?
Şimdi... Evet uçuyor.
Ay çok sevindim.
Aa, pardon uçmuyor, pardon.
Hadi uçalım. Ya ne yapıyor? Gidiyor mu peki kendisi?
Biz kendimiz sürüyoruz onu.
Tamam sürelim. Hadi onu çıkarın.
Ha. Ama çantam yok şimdi yanımda.
Çantam yok derken?
Çantamın içinde var.
Çantan nerede? Nasıl ulaşacağız ona?
Bilmiyorum. Şuradaydı çanta.
Bak bakalım buralara. Çanta çanta.
Ha şeyde. Ben biliyorum.
Tamam.
Burada.
Tamam.
Şu araç yerinde.
Nerede göster bana bakayım. Evet. Yes. Bir de motor bisikletim de var. Ay çok güzel ama uçuyor gibi sanki. Uçuyor gibi Sıla şu anda.
Uçmuyor anne.
Ay çok güzelmiş. Aa, devrildi sandım. Çok güzelmiş bu ya.
Çok.
Bununla geçsene işte Sıla. Neden böyle bir aracın olduğunu söylemiyorsun bana? Harika bir şeymiş bu. Evet ben olsam böyle bir aracım olsa arkadaşlar yeni yılda hep onunla gezerdim.
Burada çok hızlanıyor. Burada ama çok hızlanıyor.
Gerçekten neden? Woo, insanlara çarpıyoruz. Çekilin yoldan. Korna yok mu? Kornaya bas. Düt düt.
Korna var.
Oo, kornası da güzelmiş. Keşke rengeyikleri de olsaydı önde, değil mi? Onlar böyle sanki çekiyor.
Aslında uçanı var ama biz onu bilmiyoruz.
Nerede?
Uçanı var. Bilmiyorum.
Nerede uçanı?
İşte bulamıyorum. Aa!
Aa, uçuyoruz şu anda, yani aşağıya düşüyoruz.
Uçmuyoruz anne.
<laughs> Aşağıya bak. Arkadan bir kız daha binmiş.
Neyse indik, hadi indik.
Onun da varmış.
Ama ya birisi benim şeyimi aldı.
Aynı. Aa, kimse dönme dolaba binelim. Hadi dönme dolaba binelim. Ta en yukarılara kadar çıkalım arkadaşlar.
Sonra orada fotoğraf çekelim.
Evet, sonra fotoğraf çekelim ve burada yeni yılımızı sonlandıralım arkadaşlar. Bitirelim. Bakalım şimdi hop, bindik. Evet, fotoğraf çekiyoruz. Güzel bir poz verelim. Yay!
En yukarı çıkalım.
En yukarı çıkalım. Evet, en yukarı başımız dönsün yani.
3, 2.
2, 1. Hupu, çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni yıl konsepti PK XD'de yeni güncelleme, yeni kıyafetler aldı Sıla kendine.
Evet.
Almış daha doğrusu. Bu yeni yıl kıyafeti kostümü değil mi? Ama başka kostümleri de var. Kostümlerini görebilir miyiz? Ne kadar olduğunu.
Tamam.
Evet, bakalım hangi kostümleri varmış. Bu yeni aldığı kostüm arkadaşlar.
Yeni yıl kostümleri bende
Senin olanları, senin kullanabildiklerini göster.
bu var. Ondan sonra bu var.
Evet. O onun takımı zaten.
Evet.
Evet, giydirdik.
Bu var.
Aa, işte bu şapkayı da takabilirdik. Neden takmadık?
Şunu çıkaralım.
O şapkayı taksaydık keşke. Eldivenler, eldiven de güzel. Şu eldiven, ama eldivenler yokmuş.
Eldiven yok.
Başka ne var?
Eldiven yok.
O hızlı koştuğun şeyler var, zıplama vardı. Onlar yok mu sende? Mesela az önce hızlı koş.
Onlar var işte.
Onları da göster. Onları da tam onlar hepsi senin mi bunların?
Burada hepsi. Evet.
Giydir bakalım bunları teker teker.
Tamam.
Mesela pembeyi giydir.
Hangisini giydirelim? Şu mu?
Evet, onun özelliği neydi?
Bilmiyorum vallahi unuttum.
Arkadaşlar özellikle söylüyorum, bu uçma mıydı ya? Aa, uçuyor bu.
Yo, bu zıplıyor ama yavaş iniyor.
Zıplıyor. Uçan hangisiydi? Uçan da olması lazım.
Bak bu yavaş iniyor.
İşte uçuyor bu işte Sıla.
Uçmuyor yani, uçan şu bak.
Hangisi? Uçanı merak ediyorum. Bir gösterir misin?
Ay, uçan bu.
Hangisi uçan? He, çünkü pembe kalmış benim aklımda.
Bak şimdi bak.
Bakayım.
Bak uçuyor bu.
Yeah! Kalpler çıkararak uçuyor. Evet doğru, haklısın Sıla. Başka özelliği olan? Çok güzel. Bayağı da kostümü varmış. Diğerlerine bakalım Sıla.
Tamam. En garip olanı şu.
Sonra da petlerini göster bize, tamam mı?
En garip olan bu.
Bu ne yapıyor? Bu evet çok değişikmiş. Bu ne yapıyor özel? Ah, ne yaptı? Kafa mı attı bize?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar dıkış diye bir kafa attı.
Aa.
Yıldızlar falan çıktı.
Aa, telefona bak.
Ne yapıyor bu ya? Telefonla konuşuyor.
Telefona bakıyor ya.
Aa, bu paten mi var? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Anlayamadım.
Anlamadım valla.
Özelliği ne bunun arkadaşlar? Kostümler var ama hepsinde... Aa, paten. Patenle gidiyor. Görmedin mi Sıla? Bak. Evet. Sıla'cığım bir tane daha göster. Ondan sonra petlerini merak ediyorum. Kaç tane petim var?
Paten de bunu hızlandırıyor.
Yes. Yani kar olan, buz olan yerde daha doğrusu.
Ne oldu?
Evet, hadi bakalım başka.
Ağlıyor birisi.
Bir tane daha giydir bize. Dur ben seçeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama şunlar değil. Şu ikisi değil.
Şu. Astronot. Bu ne yapıyor? Bu da mı uçuyor? Yoksa ağır mı hareket ediyor? Bakayım. Bak bu da uçuyor böyle.
Ağır, ağır hareket ediyor annem.
Ama uçuyor böyle, roketleri var yanlarda. Uçuyor. Güzel. Peki kaç tane hayvanın var?
Yuhuu. Bakalım.
Rengeyiğini gördük arkadaşlar. O rengeyiğini.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane.
Oo çok güzel. Aa, onları da göstereyim birkaç tane. Mesela şu çok tatlı, şu çok tatlı. Bir de şu çok tatlı.
Pams çok tatlı. Pams çok tatlı.
Pams.
Köpek balığı çok tatlı.
Evet.
Yeti çok tatlı.
Bak bir geyiğin daha var senin.
Hayır. Bu rengi ama.
Evet. Ama bu da küçükken böyle değil miydi?
Aa, değil ya.
Yavruyken. Öyle mi? Aa değişik.
Bu onun küçüğü.
Aa işte çok tatlı. Olivia.
Bak bu onun küçüklüğü.
Ha okey. Olivia. Birkaç tanesini gösterelim arkadaşlara.
Tamam. 5 yaşında olanlar bu, bu, bu.
Tamam.
Bu bir de bu.
Tamam, bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bu rengeyinden sen dedin ya 3 tane yapmam gerekiyor. 3 tane mi dedin?
Evet. Evet.
Tamam, sen onları arkadaşlar rengeyinden 3 tane yapınca üstüne çıkabiliyormuşsun. Büyük mü oluyor? Daha mı büyük oluyor?
Şuraya gidiyoruz, öyle çıkabiliyoruz genelde.
Daha mı büyük oluyor peki? Bu halinden daha mı büyük oluyor?
Yok, şu an böyle oluyor ama üstüne bastığımızda üstüne binme şeyi çıkıyor.
Tamam.
Ona basınca hem büyük oluyor.
Peki sana şimdi 2 tane mi lazım?
Evet, iki tane daha lazım.
2 tane daha lazım. Peki.
Ben iki tane şey aldım.
Onu o zaman rengeyiğini sen 3'e tamamla. Tamam mı?
Şuraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Buraya gidiyoruz.
Tamam.
Gidiyoruz. Sonra buraya basıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra işte bunlar 3 tane olması lazım. Ama bende yok.
Kaç para? Parayla mı alacağız yoksa yarışlarda mı kazanacağız?
Yok. Neyi?
O rengeyinden.
Parayla aldım ben.
Tamam, bir tane aldın da kaç para o mesela? Senin şu anda çok paran var çünkü.
10 elmas.
10 elmas. Elmas şu değil mi?
Evet.
Tamam, senin 400 tane elmasın var neredeyse.
Aldım ben işte.
2 tane daha al. 3 tane yap.
Aldım anne, aldım.
Hani aldın mı? Nerede hani? O zaman üstüne çıkalım hadi.
En üsttekine başlayalım. Ama daha çıkmadı.
He, daha şey olmadı. Süresi var. Tamam, onu anlamaya çalışıyorum işte. Tamam arkadaşlar, jeton yeni düştü benim de. Peki peki tamam. Evet, 2 tane aldın yani 3 tane oldu değil mi senin?
Evet.
İkisini bekliyoruz.
Yok, daha içinden ne çıkacak bilemiyorum.
Ha, daha ne çıkacağı da belli değil. Ben rengeyi çıkacak diye bekliyorum.
Şunlardan biri çıkıyor.
Ama ben kesin rengeyi çıkacak diye.
Ya bu, ya bu, ya da bu.
Hangisi rengeyi?
İlk baştaki.
Ha, inşallah rengeyi çıkar arkadaşlar. Evet.
Anne sen niye rengi diyorsun?
Ama ben rengeyi ne diyeyim?
Rengi, rengi.
Şey söyleyemiyorum, zor söyleniyor. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir PK XD videomuzu. Sıla'yla oynadık. Daha doğrusu Sıla'nın dünyasına girdik. Herkesin PK XD dünyası var biliyorum. Çok da hoşunuza gidiyor, oynuyorsunuz. Siz de çok başarılısınız bu oyunda tabii ki de. Sıla da iyi, fena değildi değil mi? Sıla iyiydin.
Evet.
Evin biraz boş geldi bana Sıla. Bu evine birazcık eşyalar bence toparlamalısın.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar? Çok büyük çünkü evi. Yani evi aslında büyük olduğu için boş görünüyor. Ne kadar eşya koysa da. Başka evlerin de var senin. Onları da son kez gösterelim ve kapatalım videomuzu artık. Hadi evlerimize gidelim.
Tamam.
Roket evine girmiştik arkadaşlar. En büyük evlerinden birisiydi Roket, değil mi?
Evet. 3 katlı.
Roket en büyük evmiş. Yani şu anda Sıla'ya ait olan evlerin arasında.
Aa, sabah olmuş.
Evet, bu arada sabah olmuş. Hadi evlerimize gidelim sabah gözüyle.
En büyük evi roket evi.
Bu kadar.
Bu. Tamam, şimdi diğer evlerini teker teker gösterelim hadi.
İlk baştakini gösteriyorum.
Aa, bu çok güzel. Bu daha mı küçük roket evden?
Evet.
Ay çok güzelmiş bakın.
Ama ben geldim için karışık yapıyorlar. Ben böyle karışık yapmak istedim.
Karışık yapmak istemiş. Peki içi güzel. Bak bunun içi biraz daha küçük.
Bir de bakın ben şöyle bir merdiven daha yaptım. Kendi başıma.
Bakayım. Nasıl bir merdiven yaptın bakayım?
Bu
Ha şey gibi, parkur gibi yapmışsın.
evet, halılarla yaptım ama çıkılmıyor.
Güzel ama güzel bir mantık. Evet güzel. Aa düştün. Bir diğer evini, bu ev biraz daha küçük. Evet, roket ev daha büyüktü.
Odası birisi böyle, biri böyle.
Evet. Yine de burayı karışık yapmak istemiş.
Daha yok. Bir de yukarıda var oda.
Tamam. Başka bir ev göster bakalım.
Tamam, olur.
Kaç evin var toplamda?
8 herhalde.
8 mi? Say bakalım bir.
Sayalım.
Ama evin dışı çok güzelmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane evi var arkadaşlar. Sizin kaç tane eviniz var? Şimdi
Bu bir restoran aslında.
restorandan bir ev hamburger şeklinde zaten. Bakalım bunun için.
Şimdi ilk önce şöyle bir şey var. Burada
Ay bu da büyükmüş ama Sıla. Kaç katlı bu?
bu iki katlı.
Ha, ama yine de büyük. Ay bu da çok güzel. Ben bunu çok beğendim.
Sonra buradan şey giyinelim hemen arkadaşlar. Bunu giyinelim.
Aa aşçı. Yemek mi yapacaksın?
Açık kıyafeti giyinmek. Evet.
Ay arkadaşlar çok güzel değil mi bu ev?
Bu neden telefon?
Ben bunu daha çok beğendim. Vallahi bunu daha çok beğendim ben.
Şimdi ilk önce bunu alalım.
Patates.
Sonra peyniri alalım. Alınmıyor.
Neden?
Bilmiyorum. Neyse.
Aa, aldın galiba.
Almadım. Hadi başka bir şey alalım. Alınmıyor.
Üstüne bas bakayım önce. Ay neden alamıyoruz?
Sildim.
Kaseye attın.
Herhalde telefona bakıyorum o yüzden.
Evet, elinde şu an telefonla bir şeyler yapıyorsun.
Tamam, bırakmıyor. Bırak telefonu. Aa, bırakılmıyor.
Telefonu bırakmıyor. Başka odalara baksana Sıla. Bu evi çok beğendim ben.
Tamam.
Bu ev gerçekten güzelmiş. Bir de diğer evleri de merak ettim. Şu hızlı bir şekilde bakalım çünkü süremiz doluyor.
Sonra üst kata restoran böyle şey var.
Şarjımız bitmeden arkadaşlar.
Bir yer
Çok güzel ya. Vallahi burası daha güzelmiş roket evden.
buzdolabı ve şey var.
Ben burası benim favori evim oldu arkadaşlar. Roket evden.
Böyle masa var. Burası özel yer.
Siz en çok hangi evi beğendiniz?
Burası benim odam.
Vallahi burası daha güzel. Baksana eşyalara.
Aa, şuna bak.
Çok güzel. Aa o kimin ya?
Benim değil.
Şimdi diğer evlere geçelim hemen hızlıca Sıla.
Ya sen neden benim odama geldin?
Ben favori evim bu oldu arkadaşlar. Eşyaları bile çok güzel. Burayı çok beğendim ben. Siz de lütfen Sıla'nın evlerinden hangisini çok beğendiyseniz Sıla'nın yorumlarına yazabilirsiniz. Evet bakalım, çıkalım hemen. Bir ev daha seçelim. Bakalım bakalım ben seçeyim. Göreyim evlerini.
Tamam.
Evlerini göster. Nerede? Şu mu? Mor olan mı? Mor olan mı?
Yok, mor olan değil.
Ay mor da güzelmiş. Peki o zaman şu evi seçeyim, şu evi.
Bu en küçük ve ben bu içini hiç doldurmadım.
Olsun. Ay küçük diyorsun ama bak mesela buna da küçük dedim. Bu ev daha çok hoşuma gitti benim. Bir de buna bakalım.
Anne.
Aa Bu kadar mı?
Bu kadar. Evet.
Bayağı küçükmüş.
Evet, bayağı küçük yani.
<laughs> İki odalı bir ev oldu. Araya bir duvar koymuş. Peki çıkıyoruz burada. Hemen başka bir ev daha gösterelim. Çabuk hızlı Sıla.
Hadi.
Çabuk arkadaşlar.
Bu.
Tamam ona gir. Evet, bu evimizi de hemen gezelim. Yazın arkadaşlar hangi evi güzelmiş Sıla'nın. Vallahi ben o favori dediğim evi beğendim.
Burası böyle.
Aa, bunun zemininin rengini pek beğenmedim Sıla. Yani pembeyle sarı.
Değiştireyim mi?
Yani hoşuma gitmedi açıkçası. Çabuk Sıla çabuk, şarjımız bitiyor.
Tamam.
Son saniyeler arkadaşlar ve hoşçakalın diyoruz size.
Değiştiriyorum.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki PK XD'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.